Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Günün özel bahisi budur. Her bahisi paylaşmıyorum demiştim. Maalesef son zamanlarda gidişatımız kötü. Moraliniz bozuk olabilir, farkındayım. Benim de moralim bozuk olabiliyor. Çünkü oluyor daha doğrusu. Yani ödemeler vesaireler, cartlar, curtlar istediğimizi elde edemeyebiliriz. Arada kayıplarımız olma ihtimali yüksek. Ama bu arada bayağıdır kayıp yaptığımızın da farkındayım. <clears throat> O yüzden günde tek bahis paylaşma kararı zaten daha önceden almıştık. Bu kurala uymadık maalesef. İki tane kuponlar paylaştık vesaire derken günün kuponu budur. Kazansa da kaybetse de biz buradayız. Bugün kaybetsek yarın kazanacağız. Yarın kazansak öbür gün kaybedeceğiz. Bu iş böyle maalesef ilerliyor. Tamamıyla full yapma ihtimalimiz zayıf. Ama ve lakin haftada 3 sefer 4 sefer kuponumuz tuttuğu zaman bizden iyisi yok. Daha önceden seri yapıyorduk. Haftanın 5 günün 4 günü 6 günü tutturuyorduk. Eskiye devam etme kararı aldık. Özel bahisleri sizlerle paylaşma kararı aldık. Umarım kazanırız. Kızıl Yıldız karşılaşması ev sahibinin 14 şut çekme ihtimalini yüksek görüyorum. Ayrıca Fenerbahçe'nin de 15 şut çeker bahisi çok ve çok güzel bir oranı da var ikisinin de. Bu orana, bu bahislere güzel miktarda yatırımımızı yaptık ve bekliyoruz. Umarım kazanırız. Umarım güzel bir kazançlı gün geçirmiş oluruz. Yani iddia bu. Dediğim gibi iddia artık şaşırdı arkadaşlar. İddia yani inanılmaz şaşırdı. İddia artık oynanmayacak duruma geldiğini söyleyebilirim. Gerçekten artık eskisi gibi iddia oynayıp ciddi anlamda paralar kazanmalar vesaire bunlar bitti. Yani tamamıyla şans. 50 liralık kupona adamlar milyonları kazanabiliyor. Ama milyonda bir şansım varsa, tutacağı varsa tutuyor. Onun dışında da asla ve asla tutmayacaktır. Onu da söylemiş oldum. Çünkü çok oynadılar arkadaşlar. Sistemlerle oynadılar. Takımlar güçlü takım güçsüz takımı yenebiliyor. Eğer gününde değilse maalesef patlayabiliyor. Yani ne yapacağımızı kartlardan gitmeye karar aldık. Kartlardan para kazandık. Doğru. Karttan da yüklü miktarda alış yaptık, giriş yaptık. Kartları da patlattılar. Yani biz ne oynasak patlıyor arkadaşlar. Yani onu söyleyeyim. Umarım. Artık Nesine'den zaten oynamamaya karar aldım. Yani onu da söyleyeyim. Kupondaş'ta paylaşmayacağım. Nesine'den oynamayacağım. Ama herkesin anlayabilmesi için Nesine'den gösteriyordu işte bahislerimiz bunlar diye. Ama artık farklı kanallardan oynayacağız. Milyoner olur. Gene yasal tabii ki.
Bakacağız, konuşuyoruz. Bir anlaşmaya varırsak. Sonuçta bizler yüklü oynuyoruz arkadaşlar. Yani sizin gibi 3-5 lira oynamıyoruz. Yani biz kendimize nesini arayıp özel oran istedik, talep ettik. Bunu da olmayacağını söylediler. En azından bizim kullanıcılarımızın bir kod verin. Bizim takipçilerimize özel oran verin. Sizler için de konuştum. Ona da hayır dediler. Daha doğrusu her şeye hayır dediler. Yani açık konuşayım. İddaanın kendi bayisinden oynama kararı da aldım. Kral oranları falan da var. Bakalım bir onlarla bir görüşme sağlayacağız. Gene buradan siz de aynı şekilde bu şekilde paylaşım yapabiliriz. Yani isteyen oynayabilir. Kendi bilirsiniz ama gerçekten oranlar oran değil. Yıllar önce bu oranlar varken de aynı miktarda para yatırıp aynı ürünleri şeyi kazanıyordum. Hala aynı. Şu oranları değiştirmesi lazım. Mesela en banko kazanacak maçı 1.40 vermemeleri lazım. 2'den başlaması lazım oran yani. Bizim kazanmamız için bunu yapması lazım ama bunu yapmıyorlar. Hiçbir sitede bunu yapmıyor ama gerçekten bu iş oynanacak kadarıyla sağlıklı değil artık. Bilginiz olsun. Söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.